Lan bine bin tane ancak Gel. Kapat bir buraysa.
Çek ben kapatayım siz geçin diğer tarafa.
Geniş oldu zaten.
Ya geniş olsun adam zaten 5-6 numara eksiği var.
Bir şey olmaz. Geniş olduğu gibi.
Fazla.
Onlar yatar.
Diğerini bırak, diğerini bırak gelsin.
Numara ben edim say.
Sayalım.
Say oğlum.
Diğerini bıraksınlar ya.
Abi bırak gelsin, diğeri de gelsin.
Ya git bırak sen o malı bırak.
Bırakın gelsin.
Say baba say.
Numara sana doğru ediyorum say.